Arkadaşlar, ben Oktay. Bugün sizlerle beraber şu P S G maçını kazandım ve ödülümü aldım. İşte bu lan, geldi lan, aldım. İşte bu. Bakalım nasıl bir şey. Bu arada arkadaşımın sayesinde aldım. Hemen şöyle bakalım. Oğlum çok iyi lan. Aldım kanka. <laughs> Aynen lan. Harbiden aklıma o gibi. Bakalım. Arkadaşlar bu arada iki can kalmış. Ama arkadaşlar şu şeyi de alacağım. Beyaz Mecha Bo'yu da. Aç çift deneyek. Ben de aynen deneyelim. Bir tamam, ilk sen al. Ben de Lu alayım. İlk sen dene kanka. Sen başka hesap varsa yaparız yarın. Var kanka. Bin kupa ve altmış elması var. Arkadaşlar o yan hesabında altmış elmas var. Kanka hazır ver. Videodayım diyeyim. Hazırımızı verelim bakalım. Abi aldım, çok iyi ya. İki yenilgiyle aldım. Var ya çok korktum alamayacağım diye ya. Nereye ateş ediyordu? Hemen oğlum bunlar beni alır mı? Lan Byron, Byron yapma aga ya. Böyle kötü oynuyorum. Ama olsun, aldım. Kötü oynuyorum diyorum, aldım. <laughs> Yapma yapma. <clears throat> Şurada pusayım arkadaşımın gelmesi için. Gel lan, gel lan, gel, gelme. Alır mısın onu kanka? Oha.
Oğlum bize elli takım saldırıyor. Byron yapma be. Ay ağzına tüküreyim senin Byron. Al lan kudur lan. Hadi bakayım sıra bende. Benimki çok yüksek ama. Bakalım. Çok iyi. Bir ult şeyine zıplayayım iki defa da zıplayamadım. Pusan falan yok değil mi? Yok. Abi çok iyi ya. Öldü arkadaşım. Hemen burada pusalım. Arkadaşımın gelmesi için. Ay. Üzülelim, üzülelim. Öldüm. Aha. Kaç lan, kaç kaç kaç. Kaçalım. Hadi be. üç kişi veya iki kişi kalsın ya. Aha bak onda da var. Abi üzülelim. Oğlum yapma. Hadi be. Neyse görmüş olduk. Aa, kaybetme animasyonuna bakmadım. Şöyle bir saniye diyeyim. Hemen dostluk aa çift girdim. Keşke oradan hazır kaybetme animasyonuna da baksaydım. Hemen girelim. Gene mi çift girdim? Heh, tamam. Gel öldür beni kanka. Öldürsene. Bakalım. Oo, kaybetme animasyonu da çok güzel. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.